Peki bu kilo derdimizden kurtulabilmek için önce metabolik fleksibilitemizi geri kazanmamız gerekiyor ya, tekrar metabolik olarak esnek olmamız gerekiyor. O zaman ne demek yani tam olarak metabolik fleksibilite ne demek? Şu demek, hücrenin eğer yediğimiz yiyecekte karbonhidrat varsa onu da efektif olarak yakması, yağ varsa onu da yakabilmesi ama asıl metabolik fleksibilitenin göstergesi açlıkta yağ yakabilmesidir. Zaten aç kaldığımızda kendimizi yorgun, halsiz, tatlı ister, uykulu, endişeli, sinirli görüyorsak, baş ağrımız vesaire oluyorsa metabolik olarak flexible değiliz demektir. Çünkü vücut zaten hayatta kalmak için gövdesindeki yağı hemen devreye sokmalıdır aç kaldığımızda. Bunu sokamıyorsa işte yağı yakamayan, dolayısıyla da o yağı yakamadığı için kötü hissettiğimiz ve kilo veremediğimiz, flexible olmayan, esneklik kaybetmiş hale gelmiş oluruz. Yani metabolik fleksibiliteyi aslında yemekten çok açlıktan anlayabiliriz. Aç olduğumuzda kendimizi kötü hissetmiyorsak, zihnimiz daha açıksa, başımız ağrımıyorsa, yorgunluk yoksa gövdedeki yağı yakıt olarak kullanabilecek kadar metabolik esnek hücrelerimiz var demektir. İşte o genç iki yakıtı da doğru kullanan hücre anlamına gelir. O yüzden biz metabolik esneklik dediğimiz zaman ben aç kaldığımda kendimi iyi hissediyorum, yorgun değilim, problem olmuyor diyorsanız ve o kilo, yani aç kaldığınızdaki kilo özellikle bel bölgenizden gidiyor, beliniz incelmeye başlıyorsa o zaman artık esnekliğiniz geri gelmiş demektir.